Günaydın Melis.
Ha, günaydın.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen?
İyi. Tamam, ben kantine geçiyorum. Konuşuruz sonra.
Tamam, konuşuruz.
Selam. Dün abim soruyordun ya, öğrendim nerede olduğunu. Zeynep'lerde kalmış dün gece. Bilmek istersin belki.
Bana baksana sen.
Baktım, buyur.
Kime sordun Zeynep'te kalırken?
Demet teyzeye.
Komik misin? E niye bana söylemiyorsun? Niye benden saklıyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Sen bana hesap mı soruyorsun acaba?
Evet, hesap soruyorum. Cevap verecek misin artık?
Tamam, vereyim. Oturalım mı?
Hadi ya. Üzüldüm senin için.
Sağ ol.
Peki neden oldu? Yani niye kovdu seni evden? Kavga mı ettiniz?
Yani onun gibi bir şey işte.
Keşke beni arasaydın.
Sen ne yapacaktın ki?
Bilmem. Bir çözüm bulurduk beraber. Ya da bizde kalırdın.
Ha, tabii. Baban izin verirdi de sanki.
Hı. E, kalabileceğin başka biri yok mu peki?
Babam herkesi arattırmış. Bütün arkadaşlarımı. Kimse almıyor doğal olarak yani. Benim peder biraz arıza da. Kimse de karşı çıkmak istemiyor haklı olarak.
Of ya. Bu kız da ben kimin olsam direkt kafayı takıyor herhalde. Manyak mıdır nedir?
Pardon? Ben bir şey mi kaçırdım az önce?
Neyi?
<laughs> Yani ben kiminle olsam dedin de.
Ha şey ya onun... Hani önceden biz konuşmuyorduk ya. Şimdi yeni yeni konuşmaya, görüşmeye başladık.
Hı hı.
O yüzden söyledim işte.
Tabii evet yani. Rahatsız oldun yani.
Yani hayatta en nefret ettiğim insanın evinde kalıyorsun.
Ama o senin kardeşin.
İnsan kardeşinden de nefret edebilir.
Yani doğru diyorsun aslında. Bir de car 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 konuşuyorsa. Ben senin buna bozulacağını hiç düşünmemiştim biliyor musun?
Oldu bir kere artık.
Ay, o zaman ben ne yapacağım? Kendimi affettirmenin bir yolunu bulacağım.
İyi. Ben gidiyorum. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz. Lan baba ya. Tam da paraya ihtiyacım olduğu zaman. İki lira.
Benim çalışkan kardeşim ne yapıyormuş acaba bugün?
Havalı. Sabah konuştuğumuzdan beri bir şey değişmedi yani.
Kes lan. Kaç param var?
Sana ne?
Begüm, bana arıza çıkarttırma. Dökül paraları.
Kusura bakma ama babam bir kuruş bile vermeyeceksin dedi. Ha, çok ihtiyacın varsa git Aydan abladan iste. O sana kesin verir. Tabii karşılığında ne alır onu bilemeyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.